Birçok videoda gönderme yaptığım bir animeden bahsedeceğim bugün. Evet, çoğunuz tahmin etti diyeceğim de zaten başlığa yazdık kocaman, o yüzden tahmin çok da manalı değil. Initial D konuşacağız bugün. Anime diye özellikle belirttim çünkü temel alınan manga biraz daha kapsamlı ve bazı noktalarda T V ekranlarında yayınlanan diziden ayrışıyor. Mangakası Shuichi Shigeno olan seri bin dokuz yüz doksan beş iki bin on üç arasında devam etti ve Japonya'daki illegal sokak yarışlarını konu alıyor. Genel olarak dağ yollarında geçen hikayede drift ustası Keiichi Tsuchiya'dan da yardım alınmış, onu da belirteyim. Petronas'la Bilgin Olsun'un bu bölümünde size Kanto bölgesinin Gunma kısmında geçen animeyi minimum miktarda spoiler vererek anlatacağım. Çayınız kahveniz hazırsa otomobil ve sürüş tekniğine dair birçok şey öğrenebileceğiniz Initial D'nin sekiz parçalık anime yolculuğunu favori yarışlarımla birlikte kısaca anlatayım size. Videonun bu kısmı biraz uzun olacak çünkü konuyu özetleyeceğim burada. Esas oğlanımız Takumi Fujiwara bir benzin istasyonunda yarı zamanlı olarak çalışan lise öğrencisi. Hem iş arkadaşı hem kankası Itsuki ise tam bir otomobil manyağı. Bölgenin yerel yarış takımı Akina Speed Stars'a katılma hayaliyle yanıp tutuşuyor. Ki bu ekibin lideri Koichiro Iketani de aynı istasyonda tam zamanlı olarak çalışıyor. Takumi araçlara dair hiçbir şey bilmiyor ama asıl etrafındakilerin bilmediği bir şey var. Babası Bunta, tofu teslimatları için on üç yaşından itibaren oğluna dağ yollarında ünlü makinesi A E seksen altı kodlu bin dokuz yüz seksen üç Toyota Sprinter Trueno'yu kullandırıyor ve Takumi bu süreçte inanılmaz sürüş becerileri kazanıyor. Ama kendisi bunu zorla yaptığı için araçtan da sürüş yapmaktan da nefret ediyor. Gel gelelim bir gün Red Suns adlı Mount Akagi ekibi bölgeye geliyor ve Speed Stars'ı yarışa davet ediyor. Lider Ryosuke Takahashi downhill yarışında seviyenin çok da yüksek olmadığını görerek kardeşi Keisuke'yi görevlendiriyor. Red Suns'ın en iyi ikinci sürücüsü Keisuke antrenman dönüşü geceleyin gizemli bir Sprinter Trueno'ya denk gelip kaybedince işin peşine düşüyor. Rakiplerin seviyesini gören Iketani gergin biçimde hazırlık yaparken kaza yapınca iş başa düşüyor ve bu Sprinter Trueno efsanesinin kimliğini ararken patronundan araç sahibinin Fujiwara Tofu Shop'un sahibi Bunta olduğunu öğreniyor ve gidip ona yerine yarışması için yalvarıyor. Anime tarihinin en psikopat karakterlerinden Bunta Reis yaşlı, bıkkın, bana ne modunda ve bunu sürüşten nefret eden oğlunu yarışlara yönlendirmek için bir fırsat olarak görüyor. O zamanlar Natsuki Mogi adında bir gönül işi için araca ihtiyacı olan Takumi bu isteğini Peder Bey'e iletince aldığı cevap Speed Stars için Keisuke Takahashi ve F D üç S Mazda R X yedisini yenerse dolu depoyla aracı o gün kullanabileceği oluyor.
Bunun üzerine daveti kabul eden Takumi'yi gören Speed Stars ekibi herkes gibi şokta ve genç Fujiwara böylece ilk yarışına çıkıyor. Sonucu az çok tahmin ediyorsunuzdur ancak izlemesi ayrı bir keyif. Bunu spoiler saymayacağım pek o yüzden. First Stage'de benim favori bölümüm Takumi'nin Akina haricinde yarıştığı ilk yer olan Usui Pass'te Mako Sato Sayuki ikilisinin Sileighty'si ile yarışıdır. Ryosuke Takahashi ile olan savaşından galip ayrılan Takumi artık yarış dünyasında bir efsane olmanın yolundadır. Tabi ünü tüm Japonya'ya yayılan bu genç adam o sıralarda Gunma bölgesinde yarıştıkları takımın etiketlerini kesip dev spoilerlerine yapıştıran Emperor adlı Lan Evo takımının dikkatini çeker. Seiji Iwaki'nin Evo dördü ile yargı dağıttığı dönemi Takumi A E seksen altısı ile durdurmayı başarır. Bunun üzerine Emperor'un lideri Kyoichi Sudo sahneye çıkar ve A E seksen altı geçildikten kısa süre sonra motorunu patlatır. Takumi bununla sarsılır tabi. Bunta'nın çekiciyle aracı aldığında Takumi ile yaşadığı anı çok severim bu seriden çok ve tahmin edeceğiniz üzere A E seksen altı dirilecektir. Ama nasıl? Çok özel bir Toyota yarış motoruyla. Bu seride Itsuki kardeşimiz bir hatun yapar kendini ve onun abisi Wataru Akiyama turbolanmış Levin A E seksen altısı ile Takumi'ye tutulur. O çok özel ipucunu verdikten sonra kendisini evi olan Shomaru Pass'te yarışa davet eder. Benim bu serideki favori yarışım da budur bu arada. İlk iki stage'in aksine bu kısım iki bölümlük bir ova. Ana karakterlerden ziyade Emperor takımının Usui'deki macerasına odaklanan ve bu seride Mako Sato ve Sayuki'yi Lan Evo'lara karşı savaşırken görüyoruz. Sileighty kendinden çok daha güçlü dört çeker Evo dört kullanıcısı Satake'ye karşı yarışıyor bu bölümde sadece. Dolayısıyla başka seçeneğim de yok favori seçmek için. Burası opsiyonel diyebilirim. Yani izlemeseniz de olabilir. Geldik ana hikayenin devamı olan tek filme. Burası aslında Takumi ve Takahashi kardeşler için bir dönüm noktası denebilir. Takumi'ye mağlup olan Red Suns lideri Ryosuke'nin yeni bir planı vardır. Tüm Japonya'da parkur rekorlarını kırıp herkesi yenecek bir ekip kurmak. Takumi ise Sudo'nun Evo üçüne yenilgisi üzerine yarışçılık konusunda düşünmeye başlamıştır. Genç Fujiwara'ya Ryosuke'den teklif gelir ve cevabı için belli bir mühlet verilir. Takumi bunun öncesinde Sudo'yu yenmeye kararlıdır ve Ryosuke'ye onu nerede bulabileceğini sorar. Akagi'nin beyaz kuyruklu yıldızı R X yedinin sahibinden aldığı cevap üzerine Irohazaka'ya giden Takumi burada rövanşını almaya çalışır. Harika bir yarışın ardından Bunta'nın eski rakibi Kogashiwa'nın oğlu Kai sahneye çıkar ki benim bu serideki favori yarışım da budur. Third Stage'in sonunda Takumi arasının bozuk olduğu Natsuki ile yaşadığı diyalog üzerine ne yapmak istediğine karar verir ve serimiz devam eder.
Açık ara en keyif alarak izlediğim stage şüphesiz Fourth Stage'dir. Burada Project D'nin mücadelesini görüyoruz. Anlatacak çok şey var. Giderek popüler olan ekibin bu seferki yarışında Takumi kendisine çok benzer tekniğe sahip bir N A M X beş sahibiyle kapışır. Sonra ise benim favori çiftim olan Todo School ile yapılan yarışlar geliyor ki burada Takumi bir teknik geliştiriyor. A E seksen altının iyiden iyiye modifiye edildiği seride Keisuke'nin R X yedisi de bolca değişim geçiriyor. Kazalar, garip yarışlar, yağmur, kavga, dövüş ne ararsanız var Fourth Stage'de. Ekip nihayetinde yaşlı kurtlar Kozo Hoshino ve Toshiya Joshima'nın Nissan R otuz dört Skyline G T R'ı ve Honda S iki bini ile kapışarak seriyi kapatır. Burayı da hızlı geçeceğim. İlk seride yaşanan Mako Iketani ilişkisinin akıbeti bu kısımda belli oluyor. Ben şahsen izlemedim. O yüzden bilgin olsun da bir ilk yapıp on saniyede kapatıyorum planı. Bir yıl yarışıp dağılma planıyla açılan Project D'nin bir sonraki hedefi yarışçıların harman olduğu yer olan Kanagawa'dır. Burada küçümsenen ekip bir bir rakiplerini ayıklar ve nihai savaşa doğru yaklaşır. Sidewinder. Ryosuke'nin geçmişinden tehlikeli bir karakterin kardeşinin Honda N S X'inin uphill uzmanı olduğu takımda buraya cevap olarak Keisuke R X yedisi ile piste çıkar. Benim bu serideki favori yarışım Keisuke'nin Nissan üç yüz elli Z'si ile Ryuji Ikeda'ya karşı olduğudur. Çünkü sisin etkisini gösterdiği mücadelede harika bir taktik kullanılıyor ve sıra geliyor nihai downhill yarışına. Final Stage sadece Takumi ile gizemli rakibinin mücadelesinin anlatıldığı dört bölümlük bir seri. Şimdi burada çok da şey yapmıyorum, spoiler uyarısını verip söylüyorum. Dinsizin hakkından imansız gelir misali tıpkı geçmişi Takumi'ye benzer Shinji Inui çok tanıdık bir makineyle serinin dördüncü A E seksen altısı ile yarışa geliyor. Bunu gidin izleyin. Çünkü anlatılmaz yaşanır ve serideki tek yarış. Geçişler, psikolojik savaşlar, dogfight'lar, her şey var burada. Her bölümü ayrı keyif, finali ise harika. Geldik bir Petronas'la Bilgin Olsun'un daha sonuna. Bakın o kadar anlattım, gene tekrar başlayasım geldi. Instagram'dan hikaye atacağım videonun yayın günü. Benimle birlikte başlayacakları beklerim izlemeye. Her zamanki gibi fikirlerinizi yorumlara bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike adettendir. Sosyal medya hesaplarımızı ve internet sitemizde öksüz bırakmazsanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın, iyi sürüşler.